Şehrimiz çok kötü bir intibayla anılıyor. Ve ben buna çok üzülüyorum. Dalga konusu olan birçok mesele oluyor. Vatandaşın da ben eminim ki bu merhalede yetkiyi emanet olarak teslim etti. Sandıkta iradesini gösterdiği bir belediye başkanımız var ki evlere şenlik. Bolu ile ilgili hiçbir şey konuşmuyoruz. Gün geliyor ki suya yüzlerce kat zam yapılıyor. Sonra yüzde elli indirim yaptım denilen belediye meclis toplantılarında şovları izliyoruz. Hepimiz istemez miyiz temiz bir yerde yaşamak? Allah bin kere razı olsun. Hem vesile olandan hem orada gerçekten onu fiilen yapandan, yapanlardan. Ama öbür tarafta temiz şehirde yaşıyoruz derken çevre katliamı oluyor. Ben hatırlıyorum iki bin on iki yılıydı galiba. Torba yasa çıkıyor o zaman. Torba yasanın içinde de bizim de yaylalarımızın resmi bir statüyle muhafaza edilmesi konusu vardı. Sayın Belediye Başkanı o gün yine milletvekiliyken Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsüne demiş ki Mimarlar Odası'nı göreve davet ediyor. Bolu'nun yaylalarını, yarınlarımıza miras kalacak ormanlarımızı talan edecekler. Yaylaları imara açacaklar. E doğal olarak torba yasanın içinden bu konu çıkartılmış. Toplam rakam yedi bin küsür sekiz bin civarında yayla evi varmış. dört yüz küsür yayla yerleşim alanında. Bütün Bolu'yu kastederek söylüyorum. E bugün belki on beş ne yirmi bine yaklaşan yayla evi var. Yerleşim alanı aynı da e, muhafaza mı etmiş olduk? Ey Tanju Özcan. Muhafaza mı etmiş oldun sen bunu o gün bunu yaparak? Daha fazla talan olmasına sebep olmadın mı? Şehrin stratejik gelişimiyle ilgili bir planlarının olduğunu sanmıyorum. Öyle bir şey duymuyorum çünkü yani. Genel siyasete dair bir şeyler söyleyip gündem yapıyoruz. E, maalesef böyle bir sosyal medya alışkanlığımız da var. Magazin gündemleri sizin yaptığınız bu haberlerden çok daha fazla kamuoyunda sosyal medya üzerinden karşılık bulunca bilemiyorum her taraf, e, herhalde o tarafı <laughs> tercih ediyor. Ya herkes kendi işini yapsa belki de şehrimizin de en büyük sorunlarından bir tanesi bu. Ya ben milletin karşısına şahsım olarak aday olmadım hiçbir zaman. Parti teşkilatlarımızın teveccühüyle, teşkilatlarımıza görev yapmış abilerimizin, ablalarımızın, yeri geldiğinde ilk tuğlayı koyan büyüklerimizin de dilini temsil etmek zorunda olduğum bir makamdayım. Ama ben Sayın Belediye Başkanı gibi ya da bugün şehrimize yatırım hizmetlerini kazandırmaya çalışan milletvekillerimiz gibi vatandaşın huzuruna çıkıp ben bunları bunları yapacağım. Bir sürü her tarafım benim yatırım hizmet dosyası. Ben bunları bunları yapacağım diye millete bir söz vermedim.